Ankara Beypazarı Belediyesi beş yıl önce çiftçilere örnek olması amacıyla meyve sebze bahçesi kurdu. Zamanla çeşitliliği artan bahçede çok sayıda ürün elde edildi. Hatta bu yıl elma hasadında rekor kırıldı.
Üzüm, çilek, vişne, elma. Beypazarı Belediyesi yüz otuz dönümlük bahçede çok sayıda sebze ve meyve yetiştiriyor. Ürünlerin çoğu ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılıyor.
Bunun birçoğunu e, sosyal yardım olarak ilçemizdeki fakir fukaralara dağıttık. İlçemizdeki ihtiyaç sahiplerine dağıttık.
Ankara Beypazarı Belediyesi çiftçilere örnek olması amacıyla beş yıl önce bir proje başlattı. Kuyucak mevkiindeki yüz otuz dönümlük araziye meyve, sebze ve sera bahçesi kuruldu. Elma ve üzümle başlayan projede verim yüksek olunca çeşitler arttırıldı. Bahçede şimdi şeftali, armut, zeytin, kestane gibi birçok farklı ürün bulunuyor. Hatta bu yıl elmada elli ton ürün elde edildi.
İlçemizdeki ziyaretimize gelen eşimize, dostumuza Ankara'daki birçok e, noktalarda ikramlarda bulunduk. Yine ilçemizdeki e, resmi dairelere e, tanıtmış olduk. İlçemizdeki birçok çiftçilikle uğraşan e, arkadaşlarımıza da göstermiş olduk.
Elde edilen ürünler sosyal yardım olarak ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Çiftçiler ve hobi bahçesi kurmak isteyenler burada uygulamalı olarak bilgi alıyor.